Arkadaşlar bugün size pancardan yemek yaptım. Yaprakları da dahil hiçbirini yabana götürmedik. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok basit, çok kolay bir yemek yapacağım. Ee, pancarı alırız ya pazardan. Hep pancardan genelde ben insanlarda biraz araştırma yapıyorum. Ee, işte falan ne yapıyorsunuz diye. Hep böyle meraklıyımdır ben de bir işim olduğu için. İşte genelde turşusu yapılır. Salataları yapılır. Ben size bugün pancarı e, ana yemek gibi kavurup yumurta kıracağım. Biz akşam yemeği olarak yiyoruz. Hakan'ın da karnı acıktı zaten, bir an hemen çekeyim de yiyelim diye bekliyor. E, ne gün bugün e, yirmi salı değil mi?
Evet sir.
Evet. Biz bunu yapacağız akşam yemeği olarak. Yiyeceğiz inşallah. Aynı günde yayınlayacağım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi ben e, şeyde bazen hani e, pazara gittiğim zaman yağını koyuyorum Hakan.
Koy koy.
Bol bol koyayım değil mi? Ne yeter yeter. Sıvı şey, zeytinyağı biraz e, şey yapıyor. Sıcağı gördüğü süre esniyor. Genleşiyor. Çünkü çoğalıyor. Ondan sonra Nermin Hanım lık lık yağları döktün diyorlar. Şimdi arkadaşlar ben size anlatacağım hepsini nasıl yapıyorum. Bunu böyle genelde ben bunda yan doğruyorum böyle. Bakın böyle. Genel niye bilmiyorum ama öyle alışmışım. İçinde yan yan güzel duruyor. Üç tane koyacağım ben soğan. Çünkü bunlar hani sayı değil yani. Nasıl istiyorsanız öyle yapın.
Soğanlar küçük.
İnce ama yani soğanlar küçük diye. Heh, soğan <laughs> ben de küçük doğrayın anlamında söyledim zannettim. Yok. Ha, soğanlar küçük diye üç tane koydum. Bir büyük soğan da olabilir. Şimdi arkadaşlar bu burada biraz sararsın. Şimdi ben bu, bu tür şeyler yapacağım zaman pancarı diyelim hani suyunu kullanacaksam mutlaka soyup da haşlıyorum. Çünkü pancarın kökündeki toprağı ne yaparsak yap sanki geçmiyor gibi geliyor bana. Suyu kullanmayacaksam çok güzel yıkayıp kabuğunu haşlıyorum. Şimdi ben bunun suyunu kullanacağım ya mesela. Bunu haşlayacağım, böyle kavuracağım ya. Bir tane fazla koyuyorum. O kalan suyu da yabana götürmüyorum. Onu hemen salata yapıyorum, şey yapıyorum, turşusunu. Hani günlük yapıyoruz ya sirke, sarımsakla. Bak içinde azıcık bırakacağım şimdi ben. Bize yetiyor çünkü bizim Hakan'la bu bize. İki kişiyiz. Bakayım. Orada da fazla kalmış. Onlar yeterli. Şimdi arkadaşlar bunu da hemen doğrayacağım şimdi birazdan. Biraz sarımsak, ekşi sirkesi, çok az da şeker koyuyorum. Bitti. Çok güzel bir şey oluyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben genelde pazarda <laughs> Hakan iyi alıştın ha, geri gidiyorsun, ileri geliyorsun. Ama beni çekmiyorsun genelde ya. Çekmezsen çek. Şimdi genelde ben pazarda bakıyorum.
Pancar alıyoruz. Pat hemen yapraklarını kesiyorlar. Ben kestirtmiyorum asla. Onları ben eğer çok almışsam iki kilo falan bazen alıyorum. Hem turşu hem başka şey yapmaya. Ee, onları ayrı kavuruyorum, yumurta kırıyorum. Yine böyle bol soğanlı. Ha yok az yapıyorsam böyle. Yıkadım mesela şimdi. Bir süre sonra içine doğrayacağım onları. Şöyle bir bakın, bakın. Eğer ki pancarda böyle kırt bir şeye takılıyorsa bak bu serttir. Ben hepsini kıyamadım. Gene yıkadım da. Bak bunları hani ayıracağım. Bir yerinden başlayacağız. Bak buradan e, bunlar da genelde sert çıktı. Dur bakalım arkadaşlar. Bak bunda yok mesela. Bunları ayıracağım şimdi ben. Kıyamadım dedim, orada bakarım. Bak bunda yok. Onlara bakacağım. Şimdi tazelerini kullanacağım.
Tazelerini kullanacağım.
Şimdi normalde bunu ben bir doğrayayım burada. O, o biraz sararken. Hmm, tavada yapacaktım aslında biraz daha rahat görünsün diye. Bak. <laughs> E, alıştın mı çekimlere? Hı?
İşte işte.
<laughs> Elim vallahi eldiven giyemiyorum ben. Arkadaşlarım biliyor zaten. Gerçekten giyemiyorum. Hangi ev kadını sürekli eldivenle yemek yapıyor ki? Hani satış yapıyor olsam haklısınız. Arkadaşlar bu, bu hafta beni Instagram'da <laughs> astılar resmen. Bileziklerimi unutmuşum kolumda. Aman aman Allah korusun. Yani çok kızdılar bana, sormayın. Daha takar mıyım acaba? Ben bilerek yani birileri bir şey desin diye de takmıyorum. Çünkü ben takıyorum yani normal günlük hayatımda. Şimdi daha takar mıyım? Çıkardım hepsini. Rahat olun yani. Çok da destekleyenler oldu. Allah razı olsun. Şaşırdım kaldım. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bakın. Sulu tarafını koymamaya çalışacağım. Birazcık su almışım. Hı. Şimdi bu pişti. Şimdi bu haşlandı. Biraz daha siz daha fazla kişi sayısına göre yapın. Haşlandığı için bu zaten pişik. Azıcık ne yapayım? Onun için soğanları bayağı öldürdüm. Böyle biraz takılı takılı olsun. Şimdi ne yapacağım? Bunların tazesini, ben bunları hiç yabana götürür müyüm? Şimdi arkadaşlar o zaten haşlanık ya. Bunu az diye yaptım. Bakın bunu ben ayrı da kavuruyorum. Bu seferki az diye. Şunları hiç hiç yabana götürmeyin değil mi? beş dakikada kavrulacak onun ikisi. Şimdi yapın, bana dua edersiniz. Hani bazen insan ne pişireceğim ne pişireceğim şaşırır ya. Gerçekten çok e, bir öğün yemek çıkıyor bundan yani. Bir de salata yapacaksın yani. Oh mis. E şimdi oturup yiyeceğiz inşallah. Şimdi bu tür şeylerde mesela ben şimdi bunu koyduktan sonra altını açacağım. Neden? Çünkü yapraklarını koydum ya, sulanmasını istemiyorum. O zaman çok pişirmen gerekiyor suyunu çekinceye kadar. Ee, ama böyle biraz hızlandırırsan çok pişirmene gerek kalmayacak. Ka- ölmeyecek sebzeler çok fazla.
İnşallah iyi anlatabiliyorumdur. Ama bir beş dakika bu sotelensin. Geliyorum. Arkadaşlar bu dört beş dakikadır böyle kısık, e, şey ateşte kavruluyor. Bir kere çevirdim. Şimdi bu tür şeylerde kapağı tam kapatmayın, olur mu böyle? Çünkü su salar. O zaman da yumurta kıracağınız şeylerde su çektirinceye kadar güzel olmaz. İyice ölür. Bakın. Hakan içini göstereyim mi? Bak kavruldu. Zaten öbür büyük pancarda hani ana gövde pişikti. Öbürleri de tazecik. Kart olanların saplarını ayırdım. Şimdi arkadaşlar şimdi yumurtayı karıştıracağım. Lop yapmayacağım üstüne. Yumurtalarımı yıkadım güzel. Onu bile söyleme ihtiyacı duyuyorum. Aslında <laughs> duymamam lazım ama içiniz rahat etsin diye. Şimdi arkadaşlar ben bunu böyle yapıyorum ya. Bakın üstlerine biz yani çok yumurtalı sevmiyoruz. Ama kişi sayısına göre siz karar verin. Şimdi bunu koyduktan sonra ben üstünü kapatmam, kapatmıyorum. Yine kıyık. Neden? Çünkü yumurtalar beyaz beyaz oluyor üstünde bu sefer. Bu şu bak kıyık yapacağım şimdi. Aslında gösterebilsem.
Tuzunu sonradan veriyor.
Avu tuz burada beni bekliyor Hakan.
Hı.
Teşekkür ederim. Aslında yumurtanın üstüne dökülmez tuz ama yapacak bir şey yok. Vay vay vay.
Yok. Yok canım, daha pişiyor ya, tuzu ne var?
Nasıl?
Pişiyor daha, tuzunu alır.
<laughs> Beni kolluyorsun. <laughs> Olmaz diyeceksin. Olmaz. Çektin mi? İşte arkadaşlar. Mis mis. Birazcık daha pişmeyen yeri var. Altını kapatıyorum. Şimdi kapağını kapattım. O kapak beyaz yerleri var ya hani. Beyaz yumurtanın beyaz tarafı. Onlar şimdi kabuk tutacak. Nasıl güzel görünüyor. Aslında ince tava, ince tavada başka şeyler yapmışım. Ben bugün pek hamardım. Ben bugün neler yaptım? Zeytinli ekmekler mi yapmadım? Bazlama mı pişirmedim değil mi? Yapmadım mı Hakan? Hatta dur, dur ben bir tane göstereyim.
Yaptın yaptın.
Ben bugün neler yapmadım ki? Acaba kim yiyecek bu kadarını? Ama bu kadar zeytinli ekmek yaptım. Bakın bunun içini de göstereyim size. Daha önce çektiydim. Esmer ona bakın içinde ne yok ki? Taze soğan, kuru soğan, zeytin, zeytinli ekmek, Kıbrıs zeytinlisi.
Pırasa.
Pırasa yok.
Yok mu?
Nane, bol nane. Gördün mü? Her şey var içinde. Komşularımla oturduk yedik ama o kadar çok yapmışım.
Kahvaltılık.
Kahvaltılık ha, yani. İşte böyle esiyor bana bazen gündüz. Habire yapıyorum. Şimdi arkadaşlar yemeğimiz oldu. Hakan gösterir misin? Gerçekten çok güzel oldu.
Şimdi yemeğimiz pişti. Biz eşimle oturacağız. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Arkadaşlar ben bunu birazdan e, tabaklarımıza koyacağım. İnşallah çekim yapabilirim o zaman da. Yapamasam da lütfen yapın, yiyin. Şifa deposu biliyorsunuz, kırmızı yer altında yetişen sebzeler bizim için çok faydalı. Yapın, bana dua edersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.